Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte holding ve yatırım hisselerindeki fırsatları değerlendireceğiz. Başlamadan ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, hisselerimiz bizim karşımızda duruyor. Bu hisselerde bazıları eksik olabilir. Çünkü katılım tüm endeksi içerisindeki holding hisselerini arkadaşlar biz getirdik karşınıza. Onları hızlı bir e, incelemeden, filtreden geçireceğiz. Şimdi bu hisselerimizin son bir sene içerisinde yapmış olduğu hareketlere bakacak olursak sadece dört tanesi zarar yazmış. İhlas Yayın, Bin Yatırım Holding, Petkim ve Marka hisseleri. Diğer hisselerimiz yeşil yakmış arkadaşlar. Fakat bu yeşil yakanlarda iki tanesinde absürt değerler var. Bin, yüzde bin dört yüz elli yani on dört kat Tehol kodlu hissemiz ne yapmış? Tera Yatırım Holding e, yükselmiş. Onun altında T R Hol kodlu Tera Finansal Yatırım hissesi de on iki kat yükselmiş arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim için cazip mi? Ee, başkaları için, birileri için cazip olabilir ama bizim için cazip değiller arkadaşlar. Bu kadar yükselmiş bir hisseden daha fazla beklenti içerisine girmemek gerekir. Onları sildik listemizden. Şimdi tabii son bir ayda en çok düşen hisseleri görüyorsunuz. Son bir ayda en çok düşenler ne olabilir? Yani bunların içerisine e, tabii grafiklerini diğer videomuzda bak bakacağız, inceleyeceğiz. E, fırsatlar oluşmuş olabilir. Ama biz bu e, veri analiz serimizde arkadaşlar ne yapıyorduk? İlgili sektörün sadece buradaki e, verilerini analiz ediyorduk. Örneğin e, tekrar bakalım arkadaşlar. Öz sermaye karlılıklarına göre en iyi durumda olan üç hissemiz hangisiymiş? Marka, Kozmo, Ral Yatırım Holding. Öz sermaye karlılığı en sıkıntılı durumda olan üç hissemiz ise İhlas Yayın, Binho ve İhlas Holding hisseleriymiş arkadaşlar. Şimdi biz elemeye devam edelim. Ee, daha doğrusu başlayalım. Ee, gerçi biraz önce yıllık farka baktığımız zaman iki tane Tera hissesini elemiştik. Şimdi F K değerlerine bakaraktan bir eleme yapacağız. F K neydi? Hissemizin lot fiyatının pahalı ya da ucuz olduğunun göstergesiydi arkadaşlar. Burada Tekfen Holding'i görüyorsunuz. Artık pahalı hale gelmiş. Bundan dolayı F K değerinin biraz daha düşmesi gerekiyor. Düşmesi için grafiğin düşmesi gerekiyor. İşte bu e, olaylar olduktan sonra bizim dikkatimizi çekebilir ama şu anda radarımızın dışına çıkarttık hissemizi, Tekfen'i sildik. altmış dört ile Grain Türk Holding var. Grain Türk Holding'in arkadaşlar F K'sı yüksek olduğu için onu da sileceğiz.
Kozmo'nun da F K'sı pahalı. Onu da sileceğiz. Zaten sildiğimiz hisselerin P D bölü D D değerleri de pahalı durumdaydı arkadaşlar. Burada pahalı durumda olan P D bölü D D'si on gibi absürt bir değere sahip olan RAL yatırım var. F K'sı da yirmi dokuz. Onu da arkadaşlar sildik, geçtik. Şöyle P D bölü D D'ye göre sıraya koyduğumuz zaman dört nokta seksen üçü görüyoruz. üç altmış sekizi görüyoruz. Bunları şimdilik silmeye gerek yok. Şöyle R S I seviyesine göre de cazip olanları olmayanları bir belirleyelim. R S I seviyesi ne kadar aşağıya yakınsa, otuza ne kadar yaklaşmışsa veya altına inmişse bizim için cazip. Yani çok düşmüş, oralarda alınıp alınmayacağı değerlendirilmesi gereken hisseler arkadaşlar. R S I'yi düşük olan hisseler. R S I'yi yüksek olan hisseler de grafikte yukarıya doğru gitmiş, cazibesini son günlerde yitirmiş olan hisseler arkadaşlar. Burada, e, Polisan Holding var. Polisan Holding'i siliyoruz. Diğerleri kalsın. E, biraz daha devam edelim. Şimdi de en son açıklamış oldukları, e, net kar zarar durumuna göre bir sıraya koyalım arkadaşlar. Bu sıralamayı yaptığımız zaman hangi hisselerimizde, e, zarar yazılmış? Petkim, İhlas, İhlas Yayın, Ostim, İz Yatırım, e, ve Akdeniz Yatırım Holding'de ne var arkadaşlar? Zarar durumları mevcut. Bundan dolayı bu hisselerimizi direkt ne yaptık? Sildik arkadaşlar. Geriye kimler kaldı? Geriye Marka, Loras, Bera ve Bin Yatırım Holding hisseleri kaldı. E, bu hisselerimizi ve sildiğimiz diğer hisseleri biz diğer videomuzda arkadaşlar, birazdan çekeceğimiz videoda ne yapacağız? E, analiz edeceğiz. E, o yüzden o videomuzu da, e, izlemenizi tavsiye ederim. Fakat o videomuzu Borsa Treni kanalında mı paylaşırız yoksa katılım hisseleri kanalında mı paylaşırız henüz karar vermedim. İkisini de zaten aboneyseniz sizin karşınıza o videomuzda çıkacaktır arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.